We are proud of the North Americans who risked their lives for the liberty of the world. But we must not forget, and we must not permit demagogues to belittle the part played by our gallant allies. Their casualty lists tell the story. However proud we may be of our own achievements, let us remember always that the war could not have been won if the Belgians, the British, the French, and the Italians had not fought like bulldogs in the face of overwhelming odds. The Great War will live vividly in the minds of Americans for the next hundred years.
Herkese yepyeni bir videodan, yepyeni bir keşiften merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Özlem?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Arkadaşlar, Kamil'i tanıyorsunuz zaten. Bundan önce iki videoda daha videoma konuk olmuştu.
Evet.
Sizden gelen olumlu yorumlar doğrultusunda bundan sonraki bazı videolarımda daha yer almasına karar verdik.
Evet. Video arkasındaydım. Birazcık da video önünde olalım diye düşünüyorum. Belki beğenirseniz video önünde olmaya devam edeceğim. Gözlüklerin çok yakışmış bu arada. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gözlüklerime nereden atladık şu anda?
Vallahi hoşuma gitti, bilmiyorum.
<laughs> Çok mu beğendin?
Evet. Neredeyiz?
Neredeyiz? Sapanca'dayız arkadaşlar. İstanbul'a bir buçuk saat mesafede Sapanca'dayız. Çok güzel, oldukça değişik bir konsepte sahip bir hobbit ev incelemesi yapacağız hep beraber. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir an önce ev keşfine başlayalım diyorum.
Başlayalım. Buyurun başlayalım.
Teşekkür ederim.
Baby, I'm not playing around. I mean every little word. I can't get you out of my mind. Oh, baby, every curve's like a new adventure, pulling me into the center closer. Yeah.
Sapanca'nın en çok sevdiğim özelliklerinden biri yemyeşil doğası. Buraya her geldiğimde o kadar keyif alıyorum ki. Aslında ben buraya çok uzak oturmuyorum biliyorsun.
Evet.
Buraya yaklaşık kırk kırk beş dakika mesafedeyim.
Farklı bir yerdeymişsin gibi hissediyorsun değil mi? Yakın olmana rağmen aslında. Çünkü Sapanca'nın Karadeniz'i hiç de aratmayan çok güzel yemyeşil bir doğası var.
Evet.
Özellikle şu anda bulunduğumuz bu Hobbit evin manzarası arkadaşlar efsane güzel. Sapanca Gölü'nü boydan boya görebiliyorsunuz. Çok net, çok güzel bir manzarası var.
Yeşille mavinin karışımı gibi.
Evet.
Evet.
Evet, evin içerisine girdik. Çok güzelmiş, bayıldım.
Evin içine girer girmez seni nasıl bir duygu kapladı?
Ya Hobbit evinde olduğumu hissediyorum. O kadar keyifli ki. Özellikle ahşap yapı bir doğa evinde olduğumu kesinlikle hissettiriyor bana. Ama doğa içerisindeki bir evinde bu kadar lüks olması beklenemez herhalde.
Değil mi? Oldukça değişik bir konsepti var. Hem Hobbit House hem de içinde jacuzzi var arkadaşlar. İçeriye girer girmez şu arkamda gördüğünüz kapıdan giriş yapıyoruz. Hemen bizi jacuzzi karşılıyor. <laughs> Giriş kapısının yanında olmasının haricinde başka bir handikapı yok. Güzel bir manzarası var. Jacuzzi'nin hemen yan tarafına kocaman bir pencere koymuşlar. Bu pencerede tabii ki Sapanca Gölü'nü görüyor.
İki kişinin de rahatlıkla oturup keyif yapabileceği, kendinizi değişik bir ambiyans içerisinde hissedeceğiniz keyifli olmuş bence.
Evet, güzel olmuş. Şıklık olmuş.
Evet.
Bence zaten konaklama yerlerinde ya havuz olmalı, ya jacuzzi olmalı ya da ne olmalı? Denize yakın olmalı.
Sapancalı olunca bunların hepsini bir arada yapıyorlar genelde.
Evet, genelde büyük bir konaklama yeri rekabeti var.
Evet. Ya geçen gün baktım neredeyse binin üzerinde konaklama yeri var. Düş.
Hayır, binin çok çok daha üzerinde.
Ya binin üzerinde diyorum, <laughs> binin çok çok daha üzerinde diyorsun.
Biraz önce. Çok.
Adam sekiz bin dedi demin.
Evet, sekiz bin dedi.
<laughs>
Buranın sahibi Emin Bey biraz önce sohbet ederken sekiz bin civarı konaklama yeri varmış Sapanca'da dedi.
Ha? Ciddi misin? Düşünsene her gün birinde konaklamak istesen sekiz bin günün geçmesi gerekiyor.
otuz sene boyunca arkadaşlar her gün bir evde kalırsam
Ö- ömürü yeter, ömürü yeter de belki para yetmez ama ona.
jacuzzi'nin karşı tarafında.
Güzel bir mutfak karşılıyor. Küçük minimalist, iş gören bir mutfak. Ya bu tarz yerlerde bence mutfak olması çok önemli. Çünkü buraya geldiğinde mangal yakmaya çalışıyorsun. Tabaklara ihtiyacın oluyor. Bunları evinden getirmek o kadar büyük dert ki inan. Ama burada bunlar olunca da keyifli oluyor gerçekten. Ne yapıyorsun?
Evet, sen konuş, ben şey yapıyorum. Sen anlatırken ben de görsel yapıyorum burada.
Taklit mi ediyorsun? Ben de mangal alıp geleyim mi?
Su var, fincanlar var.
Kahve kültürüm yok ama burada kahve yapabileceğiniz birçok ekipman mevcut. Manasını bilmiyorum. Türk kahvesi galiba.
Bu Türk kahvesi, hayır hayır.
Nescafe. Ha, tamam.
Bu Türk kahvesi, bu Nescafe olduğunu düşünüyorum. Şimdi onu anlat.
Filtre kahve arkadaşlar. Nescafe olur mu?
Tamamdır. Hepsini anlatıyorum şimdi. Bu Türk kahvesi.
Siz çabucaksınız kahve hakikaten ya.
<laughs> Şimdi kameraman arkadaşımız diyor ki biri filtre kahvesiymiş, biri Türk kahvesiymiş. Bizim kahve kültürümüz olmadığından dolayı
Yanlış, yine yanlış gösterdin. Türk kahvesi bu, bu filtre kahve.
filtre kahve.
<laughs> Karıştı.
<laughs>
<laughs> Şu dolapları biraz karıştırmak istiyorum. <clears throat> Her zamanki gibi açamadım.
Yani pek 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 kurcalama or- orada bir şey yoktur ya. Bak ha, tencere tava var mı?
Aha, açılıyormuş. Niye bir şey olmasın? Tencere tava var işte. Bir...
Her şey varmış bu evde ya maşallah.
Evet, evet. Buzdolabı da var.
Vay be.
Hemen senin tarafında.
Buzdolabı da burada. Gayet keyifli.
Güzel.
Evet, mutfakta ihtiyacımız olan her şey varmış. Jacuzzi'den ve mutfaktan birazcık daha ilerlediğimiz zaman ise bizi yine değişik bir alan karşılıyor. Burada alkol bardaklarının olduğu bir alan. Ve <laughs> neden değişik bir alan?
Değişik bir alan.
Çünkü bunu burada beklemiyordum.
<laughs> Hobbit.
Mini bar gibi bir alan yapmışlar buraya.
Evet, orası bar masası.
Biz daha yeni görüyoruz.
Aynen.
Evet, buralar...
Keyif yapabilmeniz adına her şeyi düşünmüşler burada aslında. Jacuzzi var, bar masası var, bar köşesi var daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ya bu pencereyi açmak için bunu çıkarmak gerekiyor yerinden.
Evet, bence de.
Yani buraya pencere konulmuş işte. Koymasalardı ne yapacaktın? Güzel olmuş.
Doğru diyorsun. Gayet güzel. Dur ben yapayım. Sen anlatmaya devam et.
Bar köşesinde minik bir pencere var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altında iki tane tabure bulunuyor. Bu bölümü anlattığımıza göre bence evin diğer detaylarına, diğer bölümlerine geçebiliriz ama Kamil orayı tamir ettiğinde. Ve etti.
Banyo var sol tarafta.
Evet.
Banyosu gayet büyük. Onun
Banyosu çok şık, çok güzel.
kırmızı detaylar var banyonun içerisinde.
Evet.
Yine burada bir pencere daha var. Aa, nereye bakıyor bu be?
Aa, bu pencere hakikaten nereye bakıyor? Ya orası da elinde kalacak ya. Evin her yerinde minik minik pencereler var ya. Çok güzel, çok şirin. Ama içindeki bazı detayları minik minik yapmışlar.
Ardiye. Ardiye büyük ihtimal yan taraftan giriliyor.
Hadi.
Girişi orada.
Ha evet, orada bir kapı görmüş.
Çok minik.
Oldukça güzel, kullanışlı, şık bir banyo bulunuyor Hobbit House'un içinde. Burası duş kabin bölümü.
Yine siyah detaylı bir lavabo kullanılmış. Güzel ve alttaki bu detay sence ne?
Bilemedim. Niye?
Çocuklar için.
Aa, hakikaten.
Çocuklar için düşünülmüş güzel bir detay. Bu tarz şeyleri konaklama yerleri genelde önemsemiyor ama bence önemli.
Tamamdır. Güzel. Biraz önce Ardiye'yi göstermiştim ya arkadaşlar size. Buradaki kapıyı açmama gerek yok. Kitlemişler burayı. Buradan geçiliyor Ardiye'ye. Böyle gelin.
Kamerayı böyle alalım.
Böyle alalım kamerayı. Hepinizi buraya bekliyoruz. Ve evin asıl kullanım alanını göstereceğiz size şimdi. Odun sobası bulunuyor.
Evet.
Yaz döneminde olduğumuzdan dolayı odun sobası kullanılmayacaktır. Klima var mı?
Güzel bir soru değil mi?
Güzel bir soru. Üst katta bakarız. Üst kata henüz çıkmadım.
Evet, bakmadım ben de.
E, alt katta yok.
Ya bir de ambiyans aydınlatmaları gördün mü? Bu hani lüks arabaların
Evet. Mercedeslerin içindeki pavyon aydınlatması gibi.
zamanın pavyon aydınlatması diyor ama <laughs> ambiyans aydınlatma diyoruz biz ona nazikçe.
Neyse tamam, ben öyle diyorum. Ee, güzel olmuş led ışıklar. Buranın havasına hava katmış.
Evet, güzel.
Sobaya dedik ki keyfine keyif katmış. Ambiyans aydınlatmaları da havasına hava katmış diyelim.
Bu klima dedik, soba dedin ama bir şey unuttun. Burada bir de doğalgazla ısınma var.
Petek var.
Bu da bence güzel bir özellik.
Birçok bungalovda yok açıkçası. Buraya doğalgaz gelmiş ve hemen hobbitlerin içerisine çekmişler. Kışın güzel olacaktır. Sadece sobadan ısınmayı beklemeyeceksiniz. Yani sobayı sadece keyifli kullanacaksınızdır. Doğalgaz olduğu sürece evin içerisinde.
Evet. Hobbitleri izledin mi daha önce?
Hobbitleri izlemeyen nadir kişilerden olabilirim, biliyor musun?
Ben de izlemedim.
Sen de mi izlemedin?
Şu anda dikkatimi çeken haritaya yönlendireceğim seni de.
Yani bu harita ne demek?
No, bana anlat diyecektim de anlatamayacaksın sanırım.
Evet, ben de anlamını bilmiyorum açıkçası. South, Gender falan bunlar nereler ya? Nereler? <laughs> Hobbitlerin dünyasına ait bir harita değil mi bu? Evin giriş kısmındaki o e, duvarlarda hobbit figürleri yine evin diğer yerlerinde de devam ediyor arkadaşlar.
Karakterlere.
Böyle güzel, hoş bir Ambiyans oluşturmuş hobbit detayları burada.
Evin her yerinde var.
Bir de evet evet evin her yerinde var. Şöyle yukarıda
Küçük saklama alanları var üstlerde. Hoş olmuş. Kitaplarınızı koyabiliyorsunuz ama koyuyorsunuz da herkes kitapları alamaz sanırım buradan. Mesela sen almayı dene.
sağ ol. Ters koydum bu arada kitapları. Buradaki bütün kitaplar hemen hemen hobbit dünyasına ait. Aynı zamanda masallar var.
Hobbit harici, Hobbit harici hiçbir şey yok burada. Yalnız Hobbit diyemedim, Hobbit dedim.
Evet. Hobbit.
Hobbit.
<laughs> Olsun, o da kabulümüz.
Hobbit. O da dikkatini. Evet. Evin en zorlanacağım kısmı burası sanırım.
Çık bakalım.
Böyle bir Hobbit evi hayal etmiyordum ben.
<laughs> Sen hiç sevmiyorsun merdivenlerden çıkmayı.
Ya arkadaşlar loft kat yapıyorsunuz. Birazcık daha kullanışlı olması gerekiyor bence. Küçük alanlarda kullanışlılık, verimlilik söz konusu. Bu yüzden böyle bir tasarım yapmak zorundalar. Ama hobbitlere göre, bana göre değil.
<laughs> Neyse sana da bir hobbit diyelim artık yukarıya çıktıktan sonra. Hadi bakalım. Hadi, hadi.
Çıkıyoruz da. Evet.
Başardı. Hakikaten. Genelde uzak duruyor merdivenlerden.
Oo, çok güzelmiş burası ya. Gelin gelin.
Genelde yukarıya çıkmıyor. Yukarıyı görmemeyi tercih ediyor. Sırf bu merdivenlerden çıkmamak için. Bir şey söyleyeceğim. Termosunu da getirmişsin buraya.
Evet. Pembe termosum olmadan asla dışarı çıkamam.
Evet.
Videoların çok güzel ama kanalına abone olmuyorlar.
Evet.
Bir söyler misin arkadaşlar, abone olsunlar lütfen.
Evet. Bence bu sefer sen söyle. Şimdiye kadar hep ben söyledim.
Arkadaşlar Özlem'in kanalına abone olur musunuz lütfen?
Lütfen.
Çünkü siz abone oldukça Özlem daha çok video çekmek için hevesleniyor, heves ediyor. Bu yüzden abone olmanız önemli.
Siz abone oldukça bu kanal var olacak. Size yepyeni keşiflerle gelmeye devam edecek. Yani bazı kesim var ki izliyor, sadece gidiyor. Emeğe saygı. Şu kanala bir abone olun arkadaşlar. Ücretli değil, bedava. Sadece abone olacaksınız, o kadar. Bunun bana dönüşü gerçekten çok güzel oluyor.
O zaman anlatmaya devam edelim.
Evet.
Abone oldular. Hissediyorum, oradan tık sesini duydum.
Hobbit evin ikinci katındayız arkadaşlar şu anda. Jumbo bölümündeyiz.
Cubba?
Evet, Jumbo deniyor buraya. Bilmiyor muydun?
Bu tarz şeyleri hiç bilmiyorum maalesef ya.
<laughs> Ve üst katına böyle hafif bir çıkıntı yapmışlar dışarıya doğru. Güzel bir ortam oluşmuş. Bunlara, bu hafif çıkıntılara cumba deniliyor.
Ha, oturup çayını oturup çayını içiyorsun, kahveni içiyorsun, manzarayı seyrediyorsun.
<laughs> Mimari bir terim aslında. Hı hı. Üç tarafı camlarla çevrili. İşte buraya termos koymuşlar. Aşağıda çayınızı demleyin, termosa koyun. Gelin burada keyif yapın. Zırt pırt aşağı inmek zorunda kalmayın diye. Güzel, düşünceli bir hareket olmuş bence bu e, termos olayı.
Evet, gayet keyifli.
İkinci kattaki cumbanın arka tarafındayız. Burada iki kişinin yatabileceği yatak bulunuyor. Bu arada bu yatağın altında hiçbir şekilde baza ya da ahşap bir detay yok.
Yer yatağı. Direkt.
Evet, direkt, direkt süngeri yere koymuşlar arkadaşlar. Niye? Çünkü üst katın yüksekliği kısıtlı olduğundan dolayı daha doğrusu.
Ya evet, daha yüksek yapabilirlermiş aslında ama bu şekilde tercih etmişler. Biraz evet.
Hobbit House ama daha yüksek yapsalardı burası villa olurdu.
Evet, kesinlikle. Ya bence Her şeyi yerli yerince yeterince yapmışlar ya.
Evet.
Keyifli.
Güzel, keyifli olmuş.
Beğendim. Bu tarz küçük evlerde en önemli detaylardan biri bence aydınlatma.
Evet.
Çünkü küçük bir evi en iyi aydınlatmalarla büyük gösterebilirsiniz.
Ve şirin.
Bu evde de o aydınlatmalara gayet önem verilmiş.
Hı?
Bu da ortamı çok keyifli bir hale getirmiş. Sadece iki yerde değil birçok yerde aydınlatma bulunuyor. Ambiyans aydınlatmalarla da desteklemişler. Hobbit evin birçok noktasında manzarayı izleme bölümü bulunuyor. Balkonda onlardan bir tanesi. Çok güzel bir manzara yine bizi karşıladı.
Çok heyecanlı söyledin. Çok sevdin burayı belli.
Çünkü çok sevdim gerçekten. Konaklama yerlerine gittiğimizde önemli noktalardan bir tanesi manzara, havuz ve keyif yapabileceğin alanlar. Burada bir tek havuz yok. Onun yerine jacuzzi var ama diğer bütün özelliklere sahip.
Havası çok güzel değil mi? Sapanca Gölü'nden ve böyle ormandan gelen mis gibi dolu dolu oksijen var burada.
Ama Sapanca yıllardır böyle ya. Yıllardır çok güzel.
Evet.
Son yıllarda keşfedildi. İstanbul'dan da her gün buraya binlerce insan geliyor. Sırf konaklamak için. Şöyle bir dezavantaj da var. Çok fazla konaklama yeri olması demek, doğanın daha fazla kirlenmesi demek. Buna da azami dikkat edilmesini istiyorum açıkçası.
Evet, özellikle konaklama işletmecilerinden istiyoruz bunu.
Doğa bozulmasın. Evet, kesinlikle.
Aynı zamanda konaklamaya gelen kişilerden de tabii ki. Şimdi Hobbit House'un e, balkonundayız arkadaşlar. Güzel geniş bir balkon var burada. Masa ve sandalyelerine dikkat çekmek istiyorum. Minik insanların evi. Minik yaratıkların evi daha doğrusu. Bundan dolayı da masa ve sandalyeleri de minik yapmışlar. Evin içerisindeki bazı detaylar da minik minik yapılmış. Siz de gördünüz zaten. Keyifli bir alan var burada. Yemyeşil manzarası var önünde zaten. E, bu arada bu Hobbit evin önünü hiçbir şey kapatmıyor arkadaşlar. Burası bahçenin yüksek bir bölümünde. Ön tarafı biraz eğimli. Güzel bir noktada. Ön tarafında hurma ağacı var. Böyle balkondan topluyorlarmış. Nefes alma alanı sadece bu kadar mı?
Değil. Tabii ki bahçe var.
Değil.
Çok keyifli.
Aynen. Burası da küçük, küçük ama, ama niye çok keyifli? Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi önünüzde manzaranızı kesecek hiçbir yapı yok. Etrafta huzursuz ses kalabalığı yapacak hiçbir şey yok. Buradaki hobbit evlerin yolu çıkmaz yol gibi. Araç geçmiyor.
Evet ya.
Biz burada olduğumuz bu iki üç saat süre boyunca hiçbir araç sesi duymadık.
Kesinlikle ve bu huzurlu hissettiriyor gerçekten.
Evet.
Sabah gelip konaklayacaksanız kalktığınızda ilk yapmanız gereken şey buraya oturup böyle kuş seslerini dinlemek, keyif yapmak.
Sen çok sevdin orayı belli. Ortaladın çünkü. Benim oturmama hiç müsaade etmiyorsun şu anda.
Evet. Buranın kahvaltısı var mı?
Biraz kenara geçer misin?
Kahvaltı hizmetleri var mı?
Kahvaltısı yok. Biraz kenara geç, ben de oturayım bak.
Yok mu? Keşke kahvaltısı olsaymış.
<laughs> Kahvaltısı yok. Ama önümüzdeki günlerde kahvaltı hizmeti de verecekler. Özellikle bu Hobbit'in çaprazına yukarıya Hobbit kafe yapıyorlarmış. O kafede bulunan bu konaklama yerlerine, Hobbit House'lara kahvaltı hizmeti sunacaklar. Aynı zamanda küçük küçük objeler satacaklarmış. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Arkadaşlar burada sadece bu Hobbit House yok. Bunun haricinde iki tane daha var. Aslında videonun açılışında bahsetmiştim size daha önce, onların videosunda yayınladım diye kanalımda. Bu gösterdiğim Hobbit House'la birlikte üç tane konaklama yeri bulunuyor burada. Ama ben en çok bunu beğendim biliyor musun?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Keyifli miydi? Beğendin mi?
Keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Seninle çektiğim videolardan keyif alıyorum gerçekten.
Ya birazcık goy goy, birazcık muhabbet, birazcık da ev tanıtımı şeklinde ilerliyor. Umarım beğeniyorlardır.
Yorum yazarsanız bizi çok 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 mutlu etmiş olursunuz.
Burada konaklamak isteyen arkadaşlar burayı nasıl bulabilirler?
Hobbit House Sapanca'nın Instagram linkini aşağıya bıraktığımda oraya tıkladıklarında bulabilirler. Aynı zamanda telefon numarasını da bırakıyorum oraya. Ben özellikle bugün boş diye geldim buraya. Yoksa bugünün haricinde gayet dolular.
O zaman iki hafta öncesinden rezervasyon yaptırıp gelmekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Ya Sapanca'daki yerler diğer yerlere göre bir tık daha dolu oluyor.
Dolu oluyorlar evet arkadaşlar.
O yüzden
Zaten biliyorsunuz Sapanca'nın namını duymayan yok. Uzun uzadıya değil de böyle iki üç günlük tatil yapmak isteyen Sapanca'ya kaçıyor.
evet, kesinlikle dediğim gibi İstanbul'a yakın. Birçok avantajı bulunuyor bu yönden Sapanca'nın. Daha önce hiç gelmediyseniz kesinlikle gelip görmenizi tavsiye ediyorum ben.
Umarım bugünkü Hobbit House keşfimizi beğenmişsinizdir.
Önümüzdeki videolarda düzelteceğiz kendimizi diye düşünüyorum.
Evet, inşallah düzelt, düzelteceksindir.
Ama sen gayet iyisin.
Seyirciler karar versinler, izleyiciler karar versinler.
O zaman kendinize iyi bakın diyelim.
Öyle söyleme. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı da unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmasınlar.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Hoşça kalın.